Akçakoca Belediyesi'nin amaçları ve hedefleri, temel politikalar ve öncelikler. Devam edelim. Mali bilgiler, Akçakoca Belediyesi'nin 2015 yılında İller Bankası'ndan gelen tahakkuk 10.814.088 lira 75 kuruş. Bir yıllık İller Bankası gelirimiz. Bunun 2015 yılı sermaye katılım payı olarak da İller Bankası'na 230.306 lira 18 kuruş katılım payı olarak ödemişiz. Bir ileri gidelim. Bütçe uygulama sonuçları. Akçakoca Belediye Başkanlığı'nın 2015 yılı bütçe gelirleri, bütçeye konulan tahakkuk ödenek 29.228.740 lira. Bunun 2015 yılında gelir olarak 24.536.375 lira 79 kuruşunu tahsil etmişiz. Gerçekleşme oranı %83.95. Vergi gelirleri 3.434.858 lira toplamışız. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 6.263.409 lira. Alınan bağış ve yardımlar 1.807.477 lira. Sermaye gelirleri, diğer gelirler 12.838.977 lira. Sermaye gelirleri 191.602 lira. Toplam 24.536.375 lira gelir tahakkuk etmiş. 2015 yılı gider gerçekleşme oranı da bütçenin içinden personel gideri 6.056.679 lira ödenek koymuşuz. 6.845.924 lira harcamışız. Bunun da gerçekleşme oranı %113. Yani personel giderimize koyduğumuz ödenekten %13 fazla ödemişiz. Sosyal Güvenlik Kurum prim giderleri %92 olarak gerçekleşmiş. Mal ve hizmet alım giderlerimiz 11.084.443 lira, %91 gerçekleşmiş. Cari transfer %35 gerçekleşmiş. Sermaye giderleri 4.708.471 lira 46 kuruş harcamışız. %72.37 gerçekleşmiş. Toplam Akçakoca Belediyesi 2015 yılında 24.205.037 lira 07 kuruş gider yapmış. Bunun da gerçekleşme oranı %82.81. Bunları devam geçelim bunları. Geçelim, geçelim, geçelim. Burada müdürlerimizin resimleri geçelim.
Faaliyetle ilgili özel kalem birinin faaliyet raporu. Bu zaten hepinizde mevcut. Buradan özel kalemi geçelim. Yazı İşleri Müdürlüğü'nün faaliyet bilgileri. Bu sunumların aynısını, Yalova'daki sunumda yaptığımız bilgilerin aynısı bunlar. Oku derseniz bütün müdür arkadaşlarımız burada. Herkes faaliyetlerini okuyabilir ama devam edelim. Devam edelim. Şuradan vergisinden 495.898 lira. Yüzlerini okuyorum. İşgal harici işgali artıdan 517.849 lira. Gidelim. Alınan bağış ve yardımlar 1.807.477 lira bağış almışız 2015 yılında. Bunun 1.081.000 lirası açılmışı da cebimde var. 1.081.000 lirası hazineden gelmiş. 210.000 lira yine Hazine Bakanlığı'ndan gelmiş. 50.000 lira çöp konteyneriyle ilgili gelmiş. 406.000 lira markadan gelmiş. 11.367 de Çevre Bakanlığı'ndan toplam 1.807.477 lira bağış alınmış. Diğer vergi gelirlerimizden 12.838.977 lira. En fazla gelen para merkezi idareden vergi gelirlerinden alınan pay, yani İller Bankası'ndan alınan payımız. Devam edelim. İtfaiye Müdürlüğü'nün faaliyet raporu. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün faaliyet bilgileri. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün faaliyetleri. En sona kadar gelelim. En sonda iç kontrol güvence beyanı başkanın ve benimkini okuyalım. İç kontrol güvence beyanı. Üst yönetici olarak yetkim dahilinde bu raporda yer alan bilgilerin güvenilir, tam ve doğru olduğunu beyan ederim. Bu raporda açıklanan faaliyetler için bütçeyle tahsis edilmiş kaynakların planlanmış amaçları doğrultusunda ve iyi mali yönetim ilkelerine uygun olarak kullanıldığını ve iç kontrol sisteminin işlemlerinin yasallık ve düzenliğine ilişkin yeterli güvenceyi sağladığını bildiririm. Bu güvence üst yönetici olarak sahip olduğum bilgi ve değerlendirmeler, iç kontrol, iç denetçi raporları ve Sayıştay raporları gibi bilgim dahilindeki hususlara dayanmaktadır. Burada raporlanmayan idarenin menfaatlerine zarar veren herhangi bir hususun hakkında bilgim olmadığını beyan ederim. Akçakoca Belediyesi Cüneyt Yemenici Belediye Başkanı.
Mali Hizmetler Birim Yöneticisi beyanı, Mali Hizmetler Birimi yöneticisi olarak yetkim dahilinde bu idare faaliyetlerinin mali yönetim ve kontrol mevzuatı ve diğer mevzuatlara uygun olarak yürütüldüğünü, kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde kullanılmasını temin etmek üzere iç kontrol sürecinin işletildiğini, izlenildiğini ve gerekli tedbirlerin alınması için düşünce ve önerilerimin zamanında üst yöneticine raporlandığını beyan ederim. İdaremizin 2015 yılı faaliyet raporunun Mali Bilgiler bölümünde yer alan bilgilerin güvenilir, tam ve doğru olduğunu teyit ederim. Ferhat Küçük, Hesap İşleri Müdürü. Faaliyet raporu hakkında soru sormak isteyen varsa sorabiliriz. Yoksa bunu oylayacağız.
Var mı herhangi bir soru?
Oylayacağız.
Evet, oylarınızı sunuyorum. Faaliyet raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir.